Tell you different, then it's a lie. See, that's my down bitch. See, that's my soldier. She keep that thing thing. If anyone
Herkese merhaba, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Tepeköy'e geldik, az önce geldik. Tepeköy'deki bahçelerimizdeki fındıkları toplayacağız. Ve toplamaya başladık bile. Komşularımız da geldi. Tam da bir beş altı gün önce e, kapı ayağını kestiği için dikiş atıldı. O yüzden oturarak topluyor.
Sakat da olsak, bacağımızı kessek de devam çalışmaya. Mecburuz. Bu iş yapılacak.
Komşularımız, babaannem, dedem, annem. Babam da burada. Evet, şu anda saat e, altıya yirmi var. Bu zamana kadar e, bayağı bir fındık toplandı. Toplanan fındık bu. Şöyle göstereyim. Hava böyle görünüyor ama çok soğuk gerçekten yani. Evet, şöyle biraz daha göstereyim. Bu elma ağacı galiba. Zaten kıpkırmızı, baksanıza. Her tarafı. Bu amcamların fındığı. Yine babaannemin tarlaları. Tar- her şey var tarlada. Bu da harmanın uzaktan görünümü gibi bir şey oldu. Sizlerle evin arkasına gidiyoruz. Ee, burada fasulyeler var zaten. Burada pancar, işte biberler var. Burada da yine tarla var ama içinde pek ne var bilmiyorum. Burada yine domates var. Bak şurada normal biberler var. Fasulyeler zaten. Şurada daha çok var. Gideyim bari. Evet, burada da böyle çiçekler. Yine ön tarafta da vardı galiba. Göstereceğim yine size. Şimdi şuraya gidiyoruz. Işınlanalım şöyle. Evet, ışınlandık. Çok eğlenceli.